Minecraft Gamers'tan herkese merhaba. Ben Berkay. Bugün tek başımayım. Ali yanında yok. Neden derseniz buluşamadık Ali ile. Ondan dolayı bu Survival serimizin ilk bölümü olacak. Hadi başlayalım. İlk olarak ağaç keseceğim. Biliyorsunuz zaten Minecraft'ın klasik şeyi Survival'ın. Odun kesmek, ağaç kesmek, artık ne derseniz. Bu arada yeni kulaklık aldım. Bu yüzden sesim değişik gelebilir. Onun da linkini aşağıda vereceğim. Benimkiyle aynı renkten falan alabilirsiniz. İsterseniz. Neden derseniz eskisi hani nasıl desem kulağımda yara çıkarttı eskisi. Yandı bildiğiniz eski kulaklık cidden yandı. O siyah yünü tahriş oldu. Aha, oynadım. O siyah yünü tahriş oldu. O yani arkadaşlar sebep bu. Bu yüzden değiştirdim. Şu ankinden memnun musun derseniz evet memnunum. 2-3 gündür kullanıyorum ki gayet de memnunum. Bu arada bayağı da odun kesmişim. Arkadaşlar ben birazcık olaylardan bahsedeyim. GTA 5 serisi bugün gelmeye başlayacak. Evet bugün gelecek. Yanlış anlamaz. Yanlış sanıyorum. Evet bugün kesinlikle yok. Bugün değil yarın gelecek. Yarın gelecek evet. Yarın GTA 5 serimiz başlayacak. GTA 5'in tek kişi serisi başlayacak. Ondan sonra 3 kişiydik. Neden 2 kişiye düştüm diyenler olmuş. Arkadaşlar 3. arkadaşımız ailevi sorunlardan mütevellit ayrılmak zorunda kaldı bizden. Biz de böyle bir şey yaptık. İki kişiye düşürdük kanalı. Onun dışında işte pek bir gelişme, pek bir şey yok. Aslında seriler komple bitebilir. Yeni seriler gelebilir. Şöyle. Çok seviyorum böyle. Aha. Aha. Geber lan. Pislik. Ha! Alın. Siktir. Siktir. Pezevenk. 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 Geber. Geber lan. Lan geber lan. Siktir. Siktir pezevenk. Durun ben şuradan hemen bir yapmaya başlayayım eşyaları. Yoksa çok kötü şeyler oldu. Oh, right, right, right. Tamam daha sabahmış. Güzel. Daha sabah olması güzel. Tamam. Ah. Tamam balta. Kazma.
Kürek. Bir tane de kılıç yapayım. Yok. Lan. Yine odun keseceğiz, yine odun keseceğiz ya. Hemen bitti abi odun ya. Odun bulmak başarımlı. Şimdi mi kazandım? Vay anasını sayın seyirciler. Diyecek pek bir şey bulamıyorum. Cidden diyecek pek bir şey bulamıyorum. Lan. Hah. Crafting table bu tarafta. Bunlar. Arkadaşlar onun dışında önümüzdeki günlerde bir tane GTA 5 kullanılmış <laughs> versiyonları. Yok pardon kullanılmamış, tamam. Bir tane GTA 5 çekilişi yapmayı planlıyorum. Çekilişe katılmak için videonun altında yazan şeyleri yapacaksınız. GTA 5'i kazanmak istiyorsanız. Bunları alayım. Şunları birleştir. 47 64 aslında yeter ya. Benim de şunları kazayım. Belki yiyecek şeyler düşürürüm. Ama düşmedi. Aa, biz kazma hani yapmışız. Tamam. O zaman şöyle. Lan ne oluyor? Ha. Aha inek. Vallahi inek. Kes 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 kes. Geber. Ha, sen de geber. Geber geber geber. Lan lan kaçma. Kaçma hiç. Aha geri düştü. Geber. Geber. Lan bir şey düşmediyse var ya. Ha. Düşmüş. Aha suyun kenarına kurulalım. Hı. Şurada su var. Onun kenarına kurulmayı planlıyorum. Hı, oh. Aha tavuk. Tavuk. Aha ilk gece. Aha taş. Onları ben bir kazayım. Şöyle ha. Evet. Düşünsenize ilk gecede demir buluyormuş. Çok güzel olur ya öyle bir şey olursa. Cidden hani çok sevinirim. Bir de arkadaşlar şey diyen, aha kömür. Ben öküzüm, onu görmediğime göre öküzüm. Cidden onu görmediğime göre öküzüm. Şöyle diyenler olmuş. Abi GTA 5 kaç gündür gelecek diyorsun, niye gelmiyor, niye gelmiyor? Arkadaşlar benim elimde değil. Ben çekmeyeceğim mi zannediyorsunuz siz? Benim elimde değil, tabii çekeceğim. Ama çekeceğim yani, bunu bilin, çekeceğimi bilin.
Onun dışında pek söyleyebileceğim, anlatacağım bir şey yok. Kaç tane kömür oldu orada? 5. Abi hemen taştan sattım. Hemen kömüre saldırdım. Of ya. Evet. Aha. Gitti. Tamam, herhalde kömür bitti zaten. Bayağı da oldu aslında. Şunu da alayım mı? Tamam. Ben taş kazayım ben. Arkadaşlar bu modlu survival çekeceğim diyenler olmuş. Bu modsuz. Ama modlu survival Ali çeker. Çünkü bende Forge niyeyse çalışmıyor. Bozuk. Bilmiyorum niyeyse çalışmıyor. Ali modlu survival çekebilir. Pek emin değilim ama çekebilir. Kaç tane oldu taşımız? Ali dediğim gibi çekebilir. Tamam, ilk gece buraya yerleşelim isterseniz. Şöyle. Tamam. Dur. Abi, abi tavuk, abi, abi tavuk. Abi onu kesmezsem rahat etmem ben şimdi. Lan, lan geber. Gel buraya. Geber piç. Heh. Tamam, ben minnacık evime döneyim ben. Senin evine. Tamam. Şöyle kapatalım. Şöyle çalışma masasını koyalım. Ben bir kapı yapalım. Arkadaşlar umarım yeni kulaklıkla sesim umarım iyi geliyordur. Çünkü iyi geliyorsa gerçekten çok. Abi ya iki kapılık boşluk yapmışım. Neyse Allah'tan ne bu? İnşallah umarım sesim iyi geliyordur. İnşallah umarım. Cidden umarım sesim iyi geliyordur. Oha lan malım ya, orayı açık bırakacağım. Hah, kapat. Tamam. Gir. Ne yapacaktım ben? Ha. Dur. Önce elimdeki yemekleri pişirmem lazım. Niye bağırdım lan ben öyle? Cidden niye bağırdım lan ben? Tamam. 12 tane kömürüm. Şöyle bir. Lan. Ama harbi o kadar mı gidiyor ya? Hah, helva ışık da verdi. Kaç tane taşımız kaldı? Tamam. Ben onlardan da bir şey yapalım. Aa.
Yani taş kazma yapayım. Taş kazma. Bir tek taş kazmam olacak zaten taş eşyalar. Olur da demir memir bulursam diye. Pişti mi? Tamam. Sen git. Sen gel. Ben bir deriyle kask yapayım. En azından yarın da o gece olmaya başlıyor. Bakayım. Tamam. İsterseniz bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın daha var. Turkish Minecraft Gamers'ın Survival serisinin ilk bölümünden bugünlük bu kadardı. Abone olmayı unutmayın.